Önce gasp ettiler, sonra banka hesaplarındaki paraları boşalttılar. Samsun'un İlkadım ilçesi Çatalarmut Mahallesi'nde iddiaya göre gözü dönmüş 3 şehir eşkıyası bir şahsın evine girdi.
Gözü dönmüş gaspçılar evine girdikleri şahsın çantasından 87 lira para, banka kartları, kablosuz kulaklık, ehliyet ve muhtelif eşyalarını da alıp zorla bir araca bindirdi. Sonrasında ise ıssız bir yere bıraktılar.
Gasp ettikleri gencin cep telefonundan banka hesaplarına giren şehir eşkıyaları 5270 lirayı kendi banka hesaplarına aktardılar.
Olayın ardından şikayet üzerine harekete geçen ekipler 17 ve 19 yaşlarındaki iki gaspçıyı yakalayarak gözaltına aldı. Firarda olduğu öğrenilen diğer şahsın ise yakalanması için çalışma başlatıldı.
Nöbetçi mahkemeye ifade veren 19 yaşındaki genç çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.